Binali Yıldırım'ın gizli serveti dudak uçuklattı. Yıldırım'ın yıllardır açıklamaktan kaçındığı o mal varlığı, merhum Sadri Alışık'ın Kırk Haramiler filmindeki hazine sahnesini hatırlattı. Yıldırım ve oğulları tam anlamıyla multimilyoner. Yaklaşık 150 milyon euro değerindeki mal varlıkları var. Bu, yarım milyondan fazla asgari ücretlinin maaşına denk geliyor. Yıldırım mal varlığının tamamına yakınını yurt dışındaki offshore hesaplarında tutuyor. Mediapart'ın ve Hollanda gazetesi NRC'nin haberine göre Binali Yıldırım ve ailesinin Malta ve Hollanda'da kayıtlı 30 kargo gemisi var. Dahası da var. Yıldırım'ın yine Hollanda'da her biri servet değerinde 10'a yakın gayrimenkulü var. Binali Yıldırım gemicik filosunu 1998'de kurmaya başladı. Ülke 28 Şubat'ın yaralarını sarmaya çalışırken Yıldırım Silverfish yani gümüş balık adında eski bir kargo gemisi aldı ve Malta'daki paravan şirketler üzerinde sürekli yeni gemiler almaya devam etti. Yıldırım'ın mal varlığındaki büyük patlama 2010 senesinde yaşandı. Bugün sahip olduğu onlarca gemiden 6'sını o yılda aldı. Gemilerin fiyatı 2 milyon euro ile 33 milyon euro arasında değişiyordu. Binali Yıldırım gemilerin büyük bir kısmını İsviçre bankaları üzerinden nakit satın aldı. Geriye kalanları ise Kuveyt Türk Bankası'ndan çekilen kredilerle ödediği öne sürüldü. Gemicikleri yine Malta ve Hollanda'da kurduğu paravan şirketler üzerine kaydettirdi. Binali Yıldırım'ın Malta'daki gizli mal varlığının Hollanda'daki yatırımlarının yanında devede kulak kalıyor. Mediapart, Yıldırım ailesinin sadece Hollanda'daki servetinin 120 milyon euronun üzerinde olduğunu yazdı. Ve dudak uçuklatan bir rakam daha. Binali Yıldırım, Rotterdam, Amsterdam ve Almere adlı gemilerini tanesine 33 milyon euro yani toplamda 100 milyon euro ödeyerek satın aldı. Habere göre Yıldırım ödemenin %50'sini kaynağı belli olmayan nakit parayla yaptı. 2010'dan sonra Yıldırımlar servetlerine servet katmaya başladı. Bu dönemde fiyatları 1.9 ila 33 milyon dolar arasında olan 11 gemiyi banka kredisi olmadan nakit ödeyerek satın aldılar. Gemiler Türkiye yerine yurt dışında iç içe getirilmiş offshore şirketler üzerine kaydedildi. Binali Yıldırım 2016'da başbakan seçilince şirketlerini mal varlığında göstermemek ve güvenceye almak için yeğeni Süleyman Vural'a devretti. Binali Yıldırım gizli mal varlığına şahitlik edenleri kamuda kritik görevlere getirdi. 3 gemisini yapan Sefine adı tersanenin sahibi Suat Hayri Akay'ı 2014'te Ulaştırma Bakanı yardımcısı yaptı.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.